Barış Keskin, İstanbul hem nüfus yoğunluğu hem de kozmopolit yapısı nedeniyle siyasi partiler için de önemli bir seçim bölgesi. Senin de belirttiğin gibi Başbakan Ahmet Davutoğlu aslında partisinin pek çok ildeki kongresine katılıyor. Bugün de burada olacak. Tabii İstanbul Kongresi önemli çünkü bugün yönetim değişikliğine gidiliyor. İstanbul'da AK Parti İl Teşkilatı'nda 8 yıldır il başkanlığı görevini yapan Aziz Babuşcu bu kongrede aday olmadı. Tek aday var. Teşkilatın yerel yönetimlerden sorumlu il başkan yardımcısı Selim Temurci. Peki bundan sonra AK Parti İl Teşkilatı'na neler olacak? Aziz Babuşcu siyasi hayatına ne yönde devam edecek? Soruları kendisine yönelteceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza. Efendim 8 yıldır il başkanlığı görevini yürüttünüz. Bugün aday değilsiniz artık. 8 yıl sizin için nasıl geçti? Bundan sonra il yönetimine neler bekliyor? Nasıl bir miras bıraktınız?
Tabii. 8 yıl öncelikle benim için çok dolu dolu geçti. Bu 8 yılda o kadar tarihe şahitliklerimiz oldu ki Türk siyaseti açısından kırılma noktalarına, toplumun çok önemli reflekslerini ortaya koyma anlamında büyük mitinglere, havaalanı karşılamalarına ve bu 8 yılda Türkiye hızlı bir değişime, dönüşüme tabi tutulurken ona ayna tutmuş, güçlü bir şekilde o değişimin içerisinde aktif rol almış bir İstanbul Teşkilatı olarak bu 8 yıl benim için dolu dolu. Bazen mutluluktan zafer destanları yazdığımız anlarda mutluluğumuzu paylaşarak ama bazen de AK Parti karşıtında bir araya gelmiş cephenin saldırıları ve provokasyonları karşısında bazen üzülerek ama her defasında mutlak zaferler elde etmiş bir teşkilat olarak Türkiye'nin bu siyasi değişimine hem tarihi anlamda gözlemcilik yapmış hem de önemli bir rol üstlenmiş bir teşkilat olarak bugün bu 8 yılımızı nihayetlendiriyoruz. Görevi devralan arkadaşım, beraber çalıştığımız Selim Temurci arkadaşım 6 yıldır aynı anlayış, aynı hassasiyet ve aynı duyarlılıkları paylaştığım bir kardeşim. Ben eminim o da devraldığı bu bayrağı daha yukarıya taşıyabilmek için elinden geleni yapacaktır ve bunu başaracaktır. Biz İstanbul'da güçlü bir teşkilat, motivasyonu yüksek bir teşkilat, İstanbul'un bütün cephelerine her noktada hakim olmuş bir teşkilat bırakıyoruz. Eminim bu teşkilat bugüne kadar bizim yaptığımız ama yapmak için yeni stratejik çalışmalar planladığımız hedeflerimize ulaşabilmek için de onları kendi önüne koyacak ve yeni başarılar elde etmek, yeni zafer destanları yazmak için koşmaya ve koşturmaya devam edecek diye düşünüyorum.
Peki şimdi siz bundan sonra siyasi hayatınızda farklı bir kulvarda devam edeceksiniz artık. Haziran genel seçimleri için milletvekili adaylığınız gündeme geldi. Evet. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Benim için siyaset bir hizmet vesilesidir ve hizmet zeminidir. Burada bir görevin tanımlı olup olmamasının da bir önemi yoktur. Bizim bu ülkeye dair Büyük coğrafyamıza dair bir derdimiz var ve bu derdi taşıdığımız sürece nerede bulunursak bulunalım o davamıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Ben bu anlamda Hatayi'nin bir beytini çok severim. O der ki, bir derdim var bin dermana değişmem. Biz böyle bir derdi kurucu genel başkanımız, şimdi Cumhurbaşkanımızın bize dert olarak yüklediği bu sorumluluğu, şimdi de yeni genel başkanımızın ufku ve bilgeliği esasında gerçekleştirmeye, bu derdi taşımaya, ister tanımlanmış bir görev, ister sıradan bir nefer olarak hizmet etmeye devam edeceğiz. Ama Haziran seçimlerinde öyle gözüküyor ki parlamento çatısı altında olacağız. Partimizin karar süreçleri böyle bir takdirde bulunursa inşallah orada da aynı hassasiyet ve aynı duyarlılıklarla hizmet etmeye devam edeceğiz.
Aslında siz genel itibariyle özetlediniz ama birçok yerde de gündeme getirdiniz İstanbul gönlümde yatan diye. Nereden milletvekili adayı göstermeyi istersiniz, bir kez daha soralım.
Benim tabii öyle bir irade beyan etmem çok doğru olmaz. Ben İstanbul'dayım, burada okudum, burada büyüdüm. Burada gördüklerimi ve şahit olduklarıma tanıklığım hep bu şehirde oldu. Onun için elbette İstanbul'da parti karar süreçlerimiz, Sayın Genel Başkanımız nasıl takdir ederlerse ona göre bir pozisyon alacağız.
Peki bugüne dönersek tekrar büyük bir kongre. Aslında AK Parti İl Teşkilatı bu organizasyonlara, bu tür organizasyonlara alışkın. Çok da başkanlığını, liderliğini yaptı. Bugün buraya nasıl hazırlanıldı bu kongreye?
Bu kongre tabii biliyorsunuz İstanbul'da en büyük kapalı spor salonu Sinan Erdem'dir. Bu Sinan Erdem bugün tarihi günlerinden birisini daha yaşayacak. Şu yönüyle önemsiyorum ben. Elbette ki 8 yılın sonunda yeni bir arkadaşıma devredecek olmanın heyecanı, mutluluğunu bireysel olarak ben yaşıyorum. Ama Sayın Genel Başkanımız ilk defa bir İstanbul Kongresi'nde konuşacak. Dolayısıyla buradan vereceğim mesajların da ben önemli olacağını düşünüyorum. İstanbul her zaman Türk siyasetinde öncü ve belirleyici bir ildir. Bütün partiler için bu böyledir. Mesela ben hiç unutmam kurucu Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın bizlere yüklediği bir misyon vardı. O derdi ki eğer İstanbul ayağa kalkarsa Türkiye ayağa kalkar. Bu hem büyük bir onur hem de sorumluluklarımızı bir an olsun dahi unutmayacağımız bir hassasiyet vurgusuydu. Onun için İstanbul bugün bu salonda İstanbul Teşkilatı eğer İstanbul ayağa kalkarsa Türkiye ayağa kalkarın yeni bir fotoğrafını ortaya koyacak. Yeni bir genel başkanımızla bunu ortaya koyacak. Ben bu yönüyle de Sayın Başbakanımızın, Genel Başkanımızın ilk defa bir İstanbul Kongresi'nde mesaj verecek olmasını da aynı derecede önemsiyorum ve o mesajın anlamlı olacağını düşünüyorum.
Kaç kişi olacak salonda efendim?
Bu salon yaklaşık 17 bin kişilik bir salon. Ama salonun dışında da biz hazırlıklarımızı yaptık. Ekranlar ve misafirlerimizin rahat edebileceği imkanları hazırladık. Ben eminim salon kadar salonun dışında da yine misafirlerimiz, üyelerimiz sempatizanlarımız burada olacaklar.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun AK Parti için bu kongre diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Hepimiz için sağ olun.
Evet, Barış Keskin, AK Parti İl Teşkilatı bugün yeni yönetimini seçecek. Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun da saat 14'te burada olması bekleniyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Esra Kurtuluş Çağlar'a ve konuğuna teşekkür ettikten